Arkadaşlar,
Arkadaşlar, Oyuncu kardeşler burada da. Yine de
bugün çıkan bu yumurtalardan küçük küçük salyangoz çıktı arkadaşlar.
salyangoz videosu çekiyoruz. Dur bir de yumurtayı göstersin. Ay salyangozlar çok minicik.
Bakın arkadaşlar, pek belli olmuyor. Biz de buradan bakıyoruz. Pek belli olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir de bunların büyükleri de var. Size gösterelim. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Büyüyünce bu kadar büyük olacaklar. Şu an bu elma salyangozlarından bizde tam 6 tane var. O da bu akvaryumun içinde. Gördüğünüz gibi. Bu kadar yavaş hareket ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şunlara bakın arkadaşlar. Neyse biz bebek salyangozlarımıza geri dönelim. Arkadaşlar çok güzel büyümediler mi ya? Şunun içinden milyonlarca küçük.
Bir tanesi içinden çıkmış, bir tanesi hala uyuyordur. Çatlamıştı kapı.
Arkadaşlar ama ben şu an hareket ettiğini göremedim.
Etmiyorlar. Bir tut incelesinler.
İnceliyorlar zaten bak.
Arkadaşlar çok güzel. Aa, bir tane şuraya kadar çıkmış.
Bebek salyangoz. Görüyorsunuz. İnceleyin diye aynı şeyi tutuyorum.
Kabuğu mu?
Mesela arkadaşlar
Kabuğu.
bunu da bakabilirsiniz. Neyse görüşürüz sizlere.